Burada büyük bir çukur var. Burada büyük bir çukur var lütfen. Kıymetli Hazirun kardeşlerimiz, çok dikkatli bir şekilde geçelim. Sol tarafa doğru yönelirsek buradaki tamirat işlemine katılmayız. Ses aracının arkasına doğru tek şeritte hep birlikte sığmaya çalışalım.
Bugün kalabalığız ama hamdolsun yıllar önce olduğu gibi bugün de on binler el ele verdi. Kadınıyla çocuğuyla, yaşlısıyla genciyle Filistin için vicdanının sesine uydu. Allahu Ekber! Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Selam diyordu, dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Gözüm Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.
Ses aracımız alanı doğru ayrılıyor. Sizler yürüyüşünüze devam edin. Ayasofya Meydanı Vardık. Fethin sembolü Ayasofya'nın meydanına vardık. Telefon ışıklarımızı, fenerlerimizi aydınlatalım. Fethin sembolünün önünde Mescid-i Aksa'nın fethi için hep birlikte.
علمنا بأن إخوتنا الأتراك بجانبنا ونحن تحت القصف وتحت الدمار. يمنحنا القوة والعزيمة. فقدنا للأرواح والأموال يزيد من عزيمتنا في مقاومة الاحتلال الغاشم. كونوا صوت قضيتنا العادلة، كونوا صوت العدالة والإنسانية.
نحن هنا ندافع عن أرضنا وعرضنا وشرفنا.
سننتصر بإذن الله.
إخوتنا الأتراك، كونوا صوتنا إلى كل العالم. غزة ليست لوحدها، غزة صامدة بوجودكم معنا. نحن هنا ندافع عن أرضنا وعرضنا وشرفنا. إخوتنا الأتراك، كونوا صوتنا إلى كل العالم.
كل شهيد منا يقربنا إلى النصر.
غزة ليست لوحدها، غزة صامدة بوجودكم معنا.
الأخوة الأتراك كونوا معنا في هذه المعركة. كل شهيد منا يقربنا إلى النصر. الأخوة الأتراك كونوا معنا في هذه المعركة.
في كل بيت مدمر نعيش الأمل من جديد. نحن هنا أبدا لا نستسلم. رسالتنا للإخوة الأتراك: أوصلوا صوتنا وقضيتنا العادلة لكل العالم. في كل بيت مدمر نعيش الأمل من جديد. نحن هنا أبدا لا نستسلم. رسالتنا للإخوة الأتراك: أوصلوا صوتنا وقضيتنا العادلة لكل العالم.
من غزة إلى اسطنبول، ألف سلام.
Evet, programımız inşallah birazdan tamamıyla başlamış olacak. Alana sığmıyoruz. Bayrağı fenerlerinizi açmanızı, ön tarafa doğru gelmenizi istirham ediyoruz efendim.
والغزة إلى اسطنبول. ألف سلام.
Bugün buradaki bu birliği, bu kuvveti, bu dirliği, bu kol kola oluşumuzu inşallah tüm dünyaya haykırmış olalım. Şöyle ön taraflara doğru ellerimizde fenerlerle güzel görüntüler verelim ve inşallah bir nebze de olsun Gazze'ye umut olalım. Evet, programımız inşallah birazdan tamamıyla başlamış olacak. Alana sığmıyoruz. Bayrağı fenerlerinizi açmanızı, ön tarafa doğru gelmenizi istirham ediyoruz efendim. Bugün buradaki bu birliği, bu kuvveti, bu dirliği, bu kol kola oluşumuzu inşallah tüm dünyaya haykırmış olalım. Şöyle ön taraflara doğru ellerimizde fenerlerle güzel görüntüler verelim ve inşallah bir nebze de olsun Gazze'ye umut olalım.
Tekbir! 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 İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bir selam. İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bir selam.
Bir yerden dayı. Şimdi tamam, doğru dayı.
Ve gökteki melekler de duamıza, aminlerimize iştirak etsin. Buyurun hep birlikte. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdini vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hürmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fu anna ya kerim. Va'fu anna ya rahim. واغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Ey yerlerin, göklerin ve bütün kainatın yoktan var edicisi, ey istediğini istediğine veren, istediği zaman yegane almak gücünün sahibi olan Yüce Mevlamız, şu anda, şurada, şu büyük meydanda ellerini senin rızan için kaldırmış, dualarımıza amin diyen şuradaki mümin kullarının dualarını kabul eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat, iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı Gazze'de, Filistin'de evlerini, yurtlarını, yuvalarını korumak için zalim Siyonistlerin zulmü altında inleyerek can veren cümle şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Bu mücadelesinde gazi olan, yaralanan bütün kardeşlerimize, bütün gazilerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Filistin'de, Gazze'de vatan mücadelesi için cihad eden bütün mücahit kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Nassar isminin tecellisiyle bütün kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bütün Müslümanlar olarak, İslam alemi olarak Gazze'li kardeşlerimizin yanında güçlerimizi birleştirerek zalim Siyonistlere karşı koymayı, mazlum Gazze'li kardeşlerimizin zafere ulaşmasını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dünyanın çeşitli yerlerinde gerek Müslüman olsun, gerek gayrimüslim olsun, vicdanlı insanlar Gazze'deki kardeşlerimizin yanında yer almak için, dünyayı ayağa kaldırmak için mücadele ediyorlar. Onların hepsini her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Hidayetinle, rahmetinle, merhametinle onlara muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen her zaman mazlumların duasını kabul edersin. Mazlumlar için yapmış olduğumuz duayı İlahi ya Rabbi, Arafat'ta yapmış olduğumuz dualarla birlikte kabul eyle ya Rabbi. Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dünyada Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin torunları kol geziyor. Onlar bitmedi. Adeta kıtalar dolaşıyor. Onları Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle ya Rabbi. Allahümme eşkiriz zalimine biz zalimin. İlahi ya Rabbi, zalimleri zalimlere musallet eyle ve mazlumlar için kurmuş oldukları hile, desise ve tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, sen buyuruyorsun ki ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurarlar, onlar plan yaparlar ama Allah'ın planı, Allah onların planını, tuzaklarını bozar buyuruyorsun. Onların tuzaklarını kendi başlarına mahkum eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Gazze'ye, Filistin'e duyarsız olan İslam aleminde nice Müslümanlar var. Onlar için dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. O gafil Müslümanları uyandır ve Gazze'li mazlum kardeşlerimizin yanında güç birliği yapmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler ordumuza peygamber ocağı diyoruz. Güvenlik güçlerimiz her biri peygamber ocağının birer mensubu. Ya Rabbi, kahraman ordumuzu, güvenlik güçlerimizi sınırlarımızın içinde ve ötesinde yapmış oldukları kahraman mücadelelerinde karada, havada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bedir'den Uhud'a, Hendek'ten Malazgirt'e, Çanakkale'den milli mücadeleye, 15 Temmuz'dan günümüze vatan için, millet için, ezan için, bayrak için, namusumuz için mücadele ederken fedai can eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Gazze'li kardeşlerimiz için şu meydanda toplandığımız gibi mahşer günü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin Livaül Hamd isimli sancı altında cümlemizi haşru cem eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şurada şu minarelerden, Ayasofya'nın minarelerinden, Sultanahmet Camii'nin minarelerinden yükselen ezanlar hürmetine şuradaki kardeşlerimizin yapmış olduğu dualarını, aminlerini kabulü karin eyle ya Rabbi.
Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için ve bilhassa Gazze'de şehit olan cümle şühedanın ruhları için, gazilerin acil şifa bulması için, Allahü Teala'nın rızayı şerifi için Lillahi Teala'l Fatiha.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Kıymetli Gazze sevdaları, ezanı Muhammedi'yi çok bölmek istemiyorum. İnşallah nice güzel günlerde hep birlikte kol kola, birlik içerisinde, dirlik içerisinde Kudüs'ün de prangalarının söküldüğü bir günde inşallah tekrar buluşmak ümidiyle.